Nasıl işe yaramazmış? Hediyeler nasıl işe yaramazmış? Onlar acaba hayatlarında hiç el işi görmüşler mi? Ha?
Onlardan bazılarını bir kere bizim babaannemiz, rahmetli babaannemiz tam Mısırlardan getirtti ayol. Ama kıymet bilene tabii, değil mi?
Vallahi belki de beğendiler ama hani ben yüz bulmayayım diye öyle dudak büktüler. Yani sonuçta dertleri benimle. Öyle etiketi yokmuş, işte eskiymiş falan hep bahane.
Hay ben onların dudaklarını koparırım. Duyuyor musun Leyla? Ben onların dudaklarını koparırım. Ay bizim gönderdiklerimize eski demişler.
Kızım, senin kayınvaliden çok yaşlı mı?
Yani pek değil.
Aa ben gördüm resmini, genç bir kadın. Senin o kayınvalideden çekeceğim var kızım, ben sana söyleyeyim, insanın ömrünü çürütür, ömrünü.
Ay sinir bastı. Ay sinir bastı. Ne kıymetli oğulları varmış.
Ya Bora iyidir aslında. Ha işte ailesi. Ya kimseninki mükemmel değil ki.
Vallahi ben Bora'ya da kırgınım. Ailesine ezdirdi beni. Hiç arkamda durmadı. Yani o kadar şeye rağmen hiç savunmadı beni. Hep sessiz kaldı orada. Kendi ailem de arkamda durmuyor zaten. Ben bayağı ortada kaldım ya.
Oy.
Merve, Bora'dan haber var mı? Yani ne oldu şu şirket işi?
Daha yeni gönderdik onu Ayda ya. Hemen haber çıkmaz ki.
İyi de arayan arkadaşım bana çok acil arıyorlar. Yani hemen geri dönüş yaparlar demişti.
Alo Boracığım. Ne haber, ne yapıyorsun? Ya sen e-postalarını kontrol ettin mi? Hani şu şirket için. Tamam canım, sabah baktığını biliyorum da bir tekrar baksan belki gelmiştir. Hiçbir şey yok mu? E ama Ayda'ya hemen dönüş yapacağız demişler dün. Allah Allah. Bora. Ne oldu? Ha, alacaklar mı? Tamam tamam, kolay gelsin sana. Hallet işlerini. Konuşuruz sonra. Yok.
Ya Merve bir diğer klasörlere baksaydı belki oraya düşmüştür.
Vallahi başı kalabalıktı. Soramadım artık onu.
İyi de Merveciğim bak arada arkadaşım var. Eğer çağırdılarsa ve cevap vermediyse çok ayıp olur.
Hadi aşağı inelim. Artık iş başa düştü. Yani ben halledeceğim bir şekilde.
Ne nasıl olacak o?
Hadi Ayda yürü hadi.
Hah. Sen bana şunu bas.
Merveciğim ne yapıyorsun?
İşleri hızlandırıyorum. Bora'ya o mail gelmiş mi öğrenmemiz lazım hemen.
Siz ne karıştırıyorsunuz orada bakayım?
Ya Bora'nın maillerine bakıyoruz da.
Sen şifresini biliyor musun ki?
Evet.
Ay gerçekten mi?
Ne var, o da benimkini biliyor.
Ya siz nasıl bu hale geldiniz? Yani tahmini ne kadar süreden sonra böyle olunuyor?
Ay umarım çok uzun bir süre sonra. Hatta mümkünse asla. Ay bana ait bilgiler onlar ya.
Azmiye, sen hiç hayatındaki birine böyle özel bilgileri sordun mu?
Hı. Ayol benim sormama gerek mi var? Ben bir adamın gözüne baktım mı şıp diye hesabını dökerim zaten ortaya. <laughs>
Nasıl ya? Nasıl ya?
Merve ne oldu?
Ha, gelmiş işte. Burada, mail burada gelmiş.
Ne maili ya?
Yalancı. Kandırmış beni. Bir de bilmiyorum diyor.
Ayda ne oluyor?
Ya Bora'nın portfolyosunu çok iyi bir şirkete göndermiştim ama teklifi reddetmiş.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun Bora? Adamlar sana iş teklif etmiş. Sen Antalya'ya yerleştim demişsin. Ne demek Antalya'ya yerleştim? Geçici dedin. Geri döneceğim dedin. Ya ben senin için ailemi terk ettim ya. Yalancı! Gelmiyorum ben hiçbir yere be. Alçak herif. REZİL HERİF. Yalancı! Bırak! Hiçbir şey kalmayacak ondan. Al bir daha. Al!
Merveciğim tamam bir sakin ol. Azmiyeciğim bir su getirir misin lütfen?
Tamam hemen.
Ya bu adam beni terk etti ya. Evlenme teklif etti gitti. Biz niye evlendik o zaman? Biz niye evlendik? Adam beni terk etti.
Tamam.
Biz neden evlendik o zaman?
Merveciğim.
Bir şey söylesene. Ayda. Ben mi yaptım? Ya çıldıracağım o zaman, bu adam niye evlendi benimle? Niye kabul etti benim teklifimi?
Tamam bir şey yok.
Ya dokunma! Bırak!
Benim çok canım yanıyor. Çok canım yanıyor benim. Geçecek. Demir Bey nereye?
Bora sen ne yapıyorsun? Uçak biletini gönderiyorum. İlk uçakla buraya geliyorsun. Ne demek gelmiyorum? Geleceksin Bora.
Ay bu ne ya? Kime yükselsen bilemedim ben şimdi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.